Merhaba, ben Ziraat Mühendisi Mustafa Yılmaz. Bugün Yavuzkan Gıda adına Yavuzkan Gıda'nın sürdürülebilir tarım bahçesindeyiz. Bugünkü videomuzun içeriği fındık bahçesinde kireçleme. Nedir, nasıl yapılır, faydaları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Karadeniz bölgesinde topraklar genellikle asitli yapıdadır. Fındık bahçelerinde fındığın uygun gelişimi için gerekli olan pH değeri beş ila yedi arasındadır. Kireçleme asitli topraklarda bu dengeyi sağlayarak fındık veriminde ideal pH değeri olan beş yedi aralığına çekmeyi sağlayacaktır. Asit değeri yüksek topraklarda bitki besin elementlerinin azot, fosfor, potasyum gibi alımı zorlaşmaktadır. Aynı zamanda kireç eksikliği olan bahçelerde yapraklarda sararma, tepede kuruma, zayıf kök problemleri görülmektedir. Kireç uygulanan bahçelerde toprağın havalanması sağlanır, toprak sıcak tutulur, su tutma kapasitesi artar, içindeki bileşenlerin ayrışması ve kök tarafından alınımı kolaylaştırılır. Kireçleme yapılacak olan bahçedeki kireç ihtiyacı analiz sonucuna göre bahçeye gerekli olan kireç miktarı uygulanır. Bir önceki videoda toprak analizi numunesinin nasıl alındığına dair görüşlerimizi paylaşmıştık. Kireç analiz raporuna göre dört beş yılda bir Kasım ve Aralık aylarında bahçeye uygulanır. Kireç uygulanırken dikkat edilmesi gereken husus, yaprak iz düşümüne yuvarlak şekilde ocak etrafına serpiştirilmesi gerekir. Fındık bahçelerinde ocak içine ya da dallara kireç uygulanmaz. Eğer gelişi güzel ocak içine ya da dallara kireç uygularsak hem maliyet açısından hem de işçilik açısından kendimizi zora sokmuş oluruz. Tüm bu açıklamalara ek olarak şunu söyleyebilirim ki kireç toprağın tansiyon ilacıdır. Topraklar da tıpkı insanlar gibi canlıdır. Onların da ihtiyacını, hastalığının ya da neye ihtiyacı olduğunu öğrenebilmek için bunu bize net söyleyecek olan tahlildir. Yani toprak analizi yaptırılmasıdır. Unutmayalım ki bu topraklar gelecek nesillere olan mirasımız.